Kayıttayız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bebeklerimizi göstereceğiz.
Evet, rengarenk aldığımız lol bebekler kargoyla bugün hızlıca geldi arkadaşlar. dört tane büyük, dört tane de kırmızı var. Şimdi kavanozun içine renkleri attık. Masal birini seçecek. Her gün bir tanesini yapacağız. Evet Masal, at bakalım.
Ama bir tanesi küçük, bir de büyük olacak değil mi?
Evet, seç bakalım. Evet, kağıtlar atıldı arkadaşlar. Seç birini Masal.
Hmm, ben mavi, mavi bulmaya çekeceğim.
Evet, seçti. Bakalım rengini açacak şimdi. Ta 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 tam.
Mavi!
Mavi geldi arkadaşlar. Mavi lol bebek bugün şanslı. Bizimle diğerlerini kaldırıyoruz.
Ben küçük yerden ne yapacağız?
Evet, küçüklerden de seçecek şimdi. Al şunları kaldıralım annesi, bize yardımcı ol. Ee, kamera arkasında.
Küçük yerden de şunu ister.
Küçükler de seçildi bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bunları açıyoruz.
Sen de bunu mu alsan bunu mu?
Sizce? Sizce hangisi olsun arkadaşlar?
Hmm.
Masal kararsız kaldı. Ben biraz Masal'a ee, tüyo vermek istiyorum.
Şunun kedisi çıkıyor. Ben şunu istiyorum.
Tamam. İki tane mavi olmasın dedi. İkisi de maviydi çünkü. Bence de mantıklı bir karar. Evet, önce büyüğümü açalım, küçüğüm Masal.
Ee, büyük.
Evet, açabilecek mi bakalım. Bekliyoruz, açalım.
Ya da küçük.
Hadi açalım.
Ben açmaya. Arkadaşlar ben bunu takip ediyorum. Bunları açmaya şurası.
Evet, açılıyor şu an arkadaşlar.
Birazcık zor.
Aa, wow, çok güzel.
Tekrar paketini çıkaramadık arkadaşlar.
Evet, minik bir misafirimiz var. Yakında o da yayında olacak arkadaşlar. Merak ediyorsanız Masal'ın kardeşi, adı Defne. Evet Masal, açıyorsun bakalım nasıl. Masmavi bir kutu çıktı. Evet arkadaşlar, lol bebek nasıl açılıyor biliyor musun bunu?
Şurada bir tane şey.
Evet, oradan onu açman lazım öyle. Wow. Ne çıktı arkadaşlara göster.
Bebek bir tane.
Arkadaşlar küçük bir tane lol bebek
Ne?
çıktı. Bu neyi arkadaşlar?
Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bilmiyoruz.
Bunun ne olduğunu araştıralım lütfen, bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
Scooter'ım çıktı, çıktı.
Evet, başka Masal.
Bir de şey çantası
Çanta çıktı.
suya büyük ama aa bir şey daha çıkmış. Bir de lollipop.
Evet, bir de lollipop şeyi. Şimdi büyük.
Sırasında aa! Ha, bu mavi kart.
Tamam, şimdi büyüğü açalım arkadaşlar.
Şunları bir ortalıktan kaldıralım. Şu kartları aç. Baba büyük de şey çıkıyor falan.
Evet. Evet. Evet, açıyoruz. Bakalım mavi.
Eh.
Yayın devam ediyor arkadaşlar tüm hızıyla. Evet, siz de lütfen yorumlar kısmına yazın düşüncelerinizi. Bakalım bunun içinden de yeşil çıktı.
Şimdi kutu çıktı artık.
Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Masal çok heyecanlı.
Ay, heyecanla elimi tutamıyorum.
Çok heyecanlandı. Merak da ediyor açıkçası Masal, değil mi Masal?
Makas yardım işte.
Babası yardım etsin. Baba yardım biraz. Arkadaşlar siz de büyüklerinizden e, yardım alabilirsiniz.
Bitirsin artık.
Al bakalım. Baba yardımını aldı. Dikkatlice açıyor. Evet. Çöpleri alayım ben. Aa,
Gene bu şekilde bir şey çıktı.
yine bu şekilde bir şey çıktı arkadaşlar. Aç bakalım poşetin içinde neymiş. Büyük bir lol bebek var sanki. Aç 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 aç. Heyecanlı heyecanlı bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaş.
Evet. Evet.
Bir boyanı.
Biberon. Lol bebek parçalı mı çıkmış? Takacağız. Evet.
Gözlüğü kendi parçalarını çıkarttı.
Evet arkadaşlar.
Tancı Ebna bebeğimiz yere düştü. Ama evet.
Çok yaşa.
Bu neymiş?
Kıyafetli aynası var.
Aynası.
Giydirebiliyoruz galiba anladığım kadarıyla.
Çantası minicik. Evet, küçücük. İnanılmaz bir...
Benece, benece.
Hmm.
Mama mama mama.
Galiba Masal bu şu kutulara şey takılabiliyor.
Ha evet evet evet.
O işe yarıyor. Yorumlar kısmında yorum.
Bunlar da ayakkabı küçücük ve elbisesi.
Evet. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz lütfen.
Duba bir yazayım.
Tamam, ben yaparım onu. Şey yapma sen. Arkadaşlara bir görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanala abone olmayı,
Abone olmayı ve ya kalmayı unutmayın.
like atmayı.
Şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel.